Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Arapça dersimize, Arapça dil bilgisi tekrarına hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde inşallah fiil cümlesi ögeleri, ögelerin şartlarını işleyeceğiz. Evet, geçelim. Hı. Fiil cümlesi. Ee, neden fiil cümlesini işledik? Çünkü bundan önce mazi, muzari çekim, fiil çekimlerini öğrenmiştik. Ee, ondan dolayı fiil cümlesini öğrenip fiil cümlesinin diğer ögeleri hakkında da bilgi sahibi olalım. Böylelikle cümle kurmaya yavaş yavaş başlayalım inşallah. Evet. Soru edatları hariç fiille başlayan cümleye fiil cümlesi denir. Yani başta soru edatı varsa onu hariç tutacağız. Ondan sonra fiil geliyorsa arkadaşlar fiil cümlesidir bu. Bazen mefuller vurgu için fiilden önce gelse de cümle yine fiil cümlesidir. Yani vurgu için bazen mefuller fiilden önce getirilir. İyyâke na'budu gibi. Aslında na'buduke'nin vurgulu halidir o. Onun gibi. Demek ki fiille başlayan cümleye fiil cümlesi diyoruz. Ama başta soru edatı varsa o hariç. Peki fiil cümlesinin genel, genel öge sırası nasıldır? Fiil cümlesinin genel öge sırası varsa soru edatı en başta gelir. Varsa soru edatı en başta gelir. Ee, ondan sonra fiil gelir. Ondan sonra e, üçüncü olarak açık fail gelir. Ya da şöyle fiilin kendi içinde de fail olabilir. O zaman açık fail olmayacak demektir. Üç olmayacak. Üçün yerine fiilin kendi zamir faili olacak. Hani gördük ya ketebtü dediğinizde fiilin içinde fail oluyor. Tü. Ketebte, ketebtüm gibi. O zaman açık fail olmayacak demektir. Açık fail ne demek? İşte Ali yazdı. Ali ödevini yazdı. Ali açık faildir. Ama bir de zamir failler var. O fiile bitişik olacak. Efendim fiilden fiilin sonunda geliyor onlar. Demek ki varsa önce soru edatları, sonra fiil gelir. Ee, şayet zamir e, fail zamirse, fiile bitişik zamirse bu fiilin sonunda gelir o. Fiile bitişik zamir yoksa sonunda o zaman açık faili gelir. Sonra harfi cersiz mef'ulün bih bakın. Harfi cersiz mef'ulün bih, mef'ul yani mansuptur bu. Ee, bu gelir harfi cersiz mef'ul e, mansuptur. Yani hareke alacaksa fetha alır. Mef'ul zamir olursa, bakın mef'ul zamir olursa Fiile bitişeceğinden açık failden önce gelir. Şu açık failden önce gelir. Hani ketebtü yaz e, şey ketebe yazdı, el veledü çocuk yazdı. Seni diyeceğiz. Şimdi K sonuna gelmez ki. Ketebe el veledü çocuk yazdı. K sonuna gelmez. Fiile bitişecek o. Ondan dolayı seni çocuk seni yazdı derken ketebe ke. Bakın fiile bitişti burası. Şu dolayısıyla e, fiilden hemen sonra gelir. Fiilden hemen sonra gelir. Çünkü fiilin sonuna bitişecektir bu zamir. Ketebe ke seni yazdı. El veledü çocuk ya da el müdiru müdür seni yazdı. Peki dördüncü sırada demiştik ki harfi cerli mef'ulün bir e, e, gelir. Bir de harfi cerli mef'ul gelir arkadaşlar. O da mecrurdur. Biz buna mef'ulün bih gayri sarih diyoruz. Demek ki fiil cümlesinin ögeleri varsa soru edatı, ikincisi fiil, e, fiilin içinde açık fail, zamir fail varsa fail geliyor sonuna bitişik olarak. O zaman açık fail gelmiş. Şayet zamir zamirin içinde açık fail yok, şey e, zamir fail yoksa, fiilin içinde zamir fail yoksa açık fail gelecek. Ali, Veli, Ahmet gibi. Ondan sonra harfi cersiz mef'ulün bih gelecek. Mef, harfi cersiz mef'ul gelecek. Mansuptur. Ondan sonra da harfi cerli mef'ul gelecek arkadaşlar. Sıralama bu. Genel itibariyle. Örnek verelim şimdi. Rahime merhamet etti, acıdı. Dua cümlesi anlamında olursa merhamet etsin olur bu. Şimdi faili getiriyoruz. Bakın açık fail, yani zamir fail değil, fiilin içinde değil. Mesela rahim te olsaydı sen acıdın olurdu. O zaman te fail olurdu. Fa, fail, e, fiilin sonunda olurdu fail, rahim te. Ama rahime de burada sonuna bitişen bir şey olmadığı için faili yok. Açık faili var bakın. Allahu Allah damme ile merfudur. Peki tevbe edene, bak teib tövbe eden demek. Bu da harfi cersiz mef'ul. Onun için fetha ile mansup görüyorsunuz. Evet. Ettaibe e, fetha ile mansup. Ettaibe fetha ile mensup. Fil ardi dünyada. Dünyada. Şimdi fil ardi de arkadaşlar harfi cerli mef'ul. Bakın sonu kesre gördünüz. Fil ardi. Tekrar söylemek gerekirse rahime fiil, açık faili bunun Allahu, Allah merhamet etti. Merhamet etsin. Ettaibe faili belli olduğuna göre geriye harfi cersiz bu mef'ulün bihtir. Harfi cersiz mef'uldür. Onlar mansup olması gerekiyor. Bakın şurada mansup olması gerekiyor.
Onun için ette, ettaibe dedik. Fetadır. Fil ardi harfi cerli mef'ul, mef'uldür. Mecrurdur o da. Çünkü başına gelen isimlerin başına harfi cer geldiğinde sonu mecrur olur. Peki kesertü, kesere kırdı fiil. Tü mazi fiilde çekiminde gördüğümüz gibi failidir. Yani ama nasıl fail? Zamir faili. Fiilin içinde zamir faili, faildir. Şimdi fail bu olduğuna göre o zaman ezzücece nedir arkadaşlar? Mef'ulün bihtir. Onun için fetha almıştır, mansuptur. Peki fil beyti nedir? Harfi cerli mef'uldür. Onun için sonuna kesra almıştır. Başında harfi cer fi var. Bakın ondan dolayı mecrurdur. Sonuna kesra almıştır. Peki fiil cümlesinin ögeleri nelerdir? Evet. Fiil cümlesi fiil cümlesi bakın fiil, fail, failler merfudur her zaman. Ee, merfu ne demekti? Tekilde damme alır. Değil mi? İkili olursa elif nun alır sonuna. Değil mi? Kurallı müzekker çoğul olursa vav nun alır demek. Merfular. Peki harfi cersiz mef'ul mansup diyor. Tekil, tekilde olursa fetha alır. İkilde olursa ye nun alır sonuna. Ama şöyle ye nun, tamam mı? Eyni. Efendim müzekker çoğulu olursa iğne şeklinde ye nun alır. İğne. Peki harfi cerli mef'ul. Demek ki fiil cümlesi fiil, fail, harfi cersiz mef'ul ve harfi cerli mef'ulden oluşur. Evet, bir ismin öncesinde zarf varsa zarf mef'ulün fih olur. İsim ise muzafun ileyh olduğundan mecrur olur demiş. Biz bunu geçelim. Demek ki fiil cümlesi fiil, fail, harfi cersiz mef'ul bir de harfi cerli mef'ulden oluşur. Faile bakıyoruz arkadaşlar. Fail merfudur diyor. Fail merfudur. Merfu ne demek? Yani şu harekeler var ya. Hareke alacaksa damme alabilir sadece. İkilde sonuna elif nun, kurallı müzekker çoğulda sonuna vav nun alabilir. Bu konuyu önce görmüştük. Gördük mü? Hayır. Bundan sonra gelecek. Evet. Ee, devam edelim. Peki mef'ulün bih sarih dedik. Yani mef'ulün bih harfi cersiz mef'ul demek bu. Harfi cersiz mef'uldür. Ee, efendim mansuptur dedik.
Bunların ayrıntısına, irabına girmeyelim çok. Ee, örnekler tamam. Peki mef'ulün bi gayrı sarih. Bu ne demek? M B G S mecrur isim, müteallik filan diyorlar buna. Farklı adları var. Mef'ulün bi gayrı sarih. Harfi cerli mef'ul demek arkadaşlar. Harfi cerli mef'uldür. Mecrur olur bu. Ee, devam edelim. Bu mecrur, merfu, mansup kavramları şimdilik yabancı olduğumuz için ee, konulara girmeyelim biz. Peki örnekler okuyalım şimdi. Bakın laibe fiil, oynadı demek fiil. Peki faili kim oynadı? Et-tiflü çocuk, bakın fail olduğunu nereden anlıyoruz? Dammeden. Ya da fail olursa biz damme veriyoruz. Tamam mı? Merfudur diyoruz. Çünkü faildir. Peki bil kürati topla. Topla oynadı. Bil kürati topla oynadı. İşte bu da harfi cerli mef'ul. Zaten yukarıda e, bunların irabı tek çizgi, çift, çift çizgi şeklinde gösterilmiş. Bak çift çizgili mef'ulün bir gayrı sarih olur demiş. Peki laibe oynadı. Yine aynı alttaki ha fetaibe fe akabinde peşinde atıf vavıdır. Taibe yoruldu demektir. Fiil giz, faili gizli bunun hüvedir. Ee, laibe oynadı bakın yine fiil. Ettiflani iki çocuk fail. Nereden anladık fail? Çünkü sonuna elif nun almış arkadaşlar. Fail ol, fail ancak sonuna elif nun alabilir. Müpteda, haber, fail ve naib fail sonuna elif nun alabilir ikililerde. Efendim bil kürati topla. Yine harfi cerli mef'ul bakın bu mecrur. Kesra ile mecrur. Devam edelim. Laibe oynadı. El etfali çocuklar. Çocuklar oynadı. Çocuklar oynadı. Şimdi laibe fiil, el etfali fail. Niye damme almış? Çünkü fail arkadaşlar. Burada bir şey dikkatinizi çekmiş olması lazım. Fiil, bakın fiil faile uymak zorundadır. Fiil faile uymak zorundadır. Ee, şimdi laibe oynadı. Et tiflü erkek çocuğu demek. O zaman fiil de e, o erkek olacak. Laibe. Laibet olsaydı kadın olurdu. Değiştirmemiz gerekirdi. Bu yanlış yani. Tamam. Laibet olamaz. Bunu iptal ediyorum. Şimdi ama fiil bakın müzekkerlik, müenneslik konusunda faile uyar. Ama fiil her zaman fiil cümlesinde tekil kalacak. Bu laibe kalacak. İkili olmayacak.
Fail ikili ve çoğul olsa da iki fiil ikili olmayacak. Bakın ettiflani fail ikili olmuş ama fiil tekil kalmış. Müzekker tekil. Evet öyle kalacak arkadaşlar. Burada da el atfali çocuklar fail çoğul olmuş ama fiil yine müzekker tekil kalmış. Öyle kalacak fiil cümlesinde. Fiil faile <clears throat> müzekkerlik müenneslik konusunda uyacak ama hep tekil kalacak fiil cümlesinde. Şimdi altta bir cümle var bakın. Hel soru edatı. Ee, ondan sonra geldiğine bakıyoruz. Bir isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Bakın ketep de sen yazdın diyor. O zaman fiil cümlesi bu. Ketebe fiil, te fail. Kim diye sorarsanız bulursunuz sor, e, faili. Ed derse dersi bakın. Harfi cersiz mef'ul gördünüz. Mef'ulün bi fetha ile mansup. Fil medreseti okulda harfi cerli mef'ul. Bakın başında harfi cer var. Sonu ke, me, kesra mecrur. Min sadigi. Bu da harfi cerli mef'ul. İkinci harfi cerli mef'ul. Çünkü başında harfi cer var. Peki hafe korktu. Hafe korktu. El veledü çocuk. Damme aldıysa ne demektir arkadaşlar? Bu faildir demek. Hafe fiil, el veledü fail. Minkümde başında min harfi cer olduğu için harfi cerli mef'ul diyoruz. Evet, devam edelim. Bu, burada birçok şey var. Ee, örnek var. Ha evet, şurada var, vurgulu bir şey var. Mesela ne demiş? Mansup veya mecrur mefuller soru edatından sonra gelse bile onlar altı çizili mukaddem meful cümle de fiil cümlesi sayılır. Ne gibi? Mesela bakın. Hel soru edatı tamam. Soru edatından sonra fiil gelirse fiil cümlesi diyecektik. İsim gelirse isim cümlesi diyecektik. Ama bir baktık ki isim geldi. El inficara patlama. Ama bakın fetalı. Gördünüz mü? Fetalı. Fetha olduğu için bu mef'uldür. Öne alınmış mef'uldür. Bakın ondan sonra fiil geldi. Semiyete sen duydun. O halde semi irabını yapalım. Semiya fiil, te fail. Şu da bakın harekesinden bakıyoruz. Aslında mef'ulün bihmiş. Harfi cersiz mef'ul. Vurgu yapmak için başa almış. Aslında bunun yeri fiilden sonraydı arkadaşlar. Şuradaydı. Yine fiil cümlesi diyoruz. Fiil, fail, e, harfi cersiz mef'ul, mef'ulün bih diyoruz.
Mesela şurada yine aynı örnekte var. Mesela hel soru edatı ed derse. Sü olsaydı arkadaşlar başka isim cümlesi olacaktı. Bu ed derse mef'ul olduğu belli bunun. Öne alınmış mef'ul yani. Bunu dikkate almıyoruz. Ondan sonra fiil geliyor mu? Ketebte. Evet, fiil geldi bakın. Ee, ketebe fiil, te fail. O zaman ed derse nedir şu? Fetha aldığı için me- harfi cersiz mef'ul fil medreseti de okulda harfi cerli mef'ul oluyor arkadaşlar. Peki. Fiil cümlesinde fiil fail uygunluğu. Fiil cümlesinde fiil fail uygunluğu. Fiil cümlesinde fiil faile sadece müzekkerlik, müenneslikte uyar. Failler ikil veya çoğul da olsa fiil daima tekil kalır. Tekrar okuyalım. Fiil cümlesinde fiil faile, fail ne demek? Özneye. Fiil yüklem. Fiil yüklem demek, fail özne demek. Yani fiil faile yani özneye sadece müzekkerlik müenneslikte uyar. Ee, failler ikil veya çoğul olsa da fiil daima tekil kalır. Bakın A. Fiil şu durumlarda müzekker gelmek zorundadır diyor. Fiil şu durumlarda müzekker gelmek zorundadır. Fail gerçek müzekker olursa veya gerçek müennes fail illa edatından sonra gelirse. Biz sadece şurasını belirleyin siz. Fail gerçek müennesse yani adam, erkek çocuğu efendim ifadede ki ismi erkektir. Doğuştan erkektir. Dolayısıyla e, onun fiili mutlaka müzekker gelecek. Mesela C şimdi el müzeri o çiftçi, erkek çiftçi. E, erkek çiftçi e, müenneslik alameti yok. Fiil, fiili bunun C e gelir. C et gelemez. Peki bakın el müzeriani ikil yaptım. İki erkek çiftçi geldi dedik. Fiil bak müzekker olarak ona uydu ama tekil kaldı bakın. Halbuki fail ikili oldu. El müzeriani iki erkek çiftçi. C e geldi el müzeriune çiftçiler. Fail çoğul müzekker oldu ama fiil müzekker tekil kaldı bakın. Hep öyle olacak. Peki fiil şu durumlarda müennes gelmek zorundadır. Şu durumlarda müennes gelmek zorundadır.
Şimdi özet vermek gerekirse buradaki ayrıntıyı okumayayım. Gerçek müennes faille fiilin arasına bir şey girmemişse, yani fail e, fiilin hem, fiilden hemen sonra ve gerçek müennesse, yani Zeynep geldi diyeniz, diyeceksiniz arkadaşlar. E, ne olur? Yani C et olur. Bir de akılsız varlık çoğullarının fiilleri, akılsız varlık çoğullarının haberi, sıfatı, fiili bakın modern Arapçada müennes tekil gelir diyor. Peki neyin e, gerçek fail gerçek müennesse, hakiki müennesse, doğuştan müennesse, tamam mı? Ya da fail akılsız varlık çoğulu ise efendim fiil müennes tekil gelecek arkadaşlar. Örnek altta bak var bakın. Celese oturdu demek. Ama Fatıma haber olunca gerçek müennes, o zaman celeset o bayan oturdu diyeceğiz. O bayan diye çekeceksiniz. Peki celeset oturdu el Fatimeten iki Fatıma oturdu. Fail ikili oldu ama bak e, fiil yine tekil kaldı. Müennes tekil. Celeset oturdu el Fatimetu Fatımalar. Fail çoğul oldu ama fiil yine müennes tekil kaldı. Hep öyle olacak arkadaşlar. Hep öyle olacak. Ee, şimdi Arapçada fiil şu durumlarda müzekker veya müennes gelebilir denen sekiz tane ayrı bir madde var. Bunlar ileride göreceğimiz ayrıntılı şeyler. Ee, onun için Arapçayı biraz öğrendikten sonra bu konuları okuruz inşallah. Şimdi bunlara girmeyelim. Şimdi şurada örnek cümleler var. Örnek cümlelerden biraz okuyalım. Bakın bunların hepsi yukarıda irabı yapılmış vaziyette, anlatılmış vaziyette. Bütün kitapta verdiğimiz örnekler, örneklerin de irapları, cümle öge tahlilleri yapılmış vaziyettedir. Mesela bak burada aşağıdaki cümleler fiil cümlesidir diyor. Ee, kırmızı renkli harfler merfu zamir olup faildir. Altında tek çizgi olan kelime mef'ulün bihtir. Harfi cersi mef'ul yani. Diğerleri mef'ulün fih veya mef'ulün bih gayrı sarih. Yani harfi cerli mef'uldür demek istiyor. Örnek verelim şimdi. Okuyalım. Bakın. Hel soru edatı. Ondan sonra ne geldiğine bakıyoruz. Keteb ne? Biz yazdık. Ha. Ketebe fiil.
O zaman bu fiil cümlesi arkadaşlar. Ketebe fiil, na bakın biz yazdık fail. Ke seni diyor bakın. Fiile, fiile bitişen e, biti, muttasıl zamir. Muttasıl mansup zamir. Mef'ulün bihtir bakın şu ke. Burada mef'ulün bihtir. Seni yazdık. Fi beyti harfi cerli mef'ul bakın. Onun için sonu kesre bakın. Fi beyti. Na zamiri ismi, isimlerin sonuna gelen zamirler neydi? Her zaman muzafün ileyh diyor. Mecrur diyorduk. İnde zarf. İnde zarf. Zarf olunca mef'ulü fih oluyor arkadaşlar. Bakın feta ile mansup. Hü nedir? Ee, isimlerin sonuna bitişen bütün zamirler muzafun ileyhtir diyeceğiz. Mesela aşağıda e, efendim keyfe nasıl? Soru edatı geç. Tadribu sen dövüyorsun. Sen döversin. Bakın muzari çekim bu. Muzari çekim. Fiili. Muza, fiil yani muzari fiil. Peki faili kim? Sen. Muzarinin sonuna eklenen ilk ek harfi faildi. Var mı? Yok. O zaman gizli ente diyeceğiz faili. Peki na nedir? Fiile bitişen zamir. Mef'ulün bihtir. Na bizi. Bakın şu bizim anlamına geliyor. Fi, peki fi beytike senin evinde harfi cerli mef'ul görüyorsunuz. Me, ke, mecrur kesra ile mecrur. Ke muzafın ile isimlere bitişen bütün zamirler muzafın ileyhtir. Ememe önünde zarftır. Mef'ulün fihtir. Hü de muzafın ileyhtir her zaman. Demek ki ee, evet. Şöyle bir bakalım başka bir şeyimiz var mı? Tamamdır. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar kısaca özetlemek gerekirse fiil cümlesinin ögeleri fiil cümlesinde fa fiil vardır, fail vardır, merfudur bakın fail. E, harfi cersiz mef'ul vardır, o da mansuptur. Bir de harfi cerli mef'ul vardır, o da mecrurdur. Başka bir şey yok. Fail merfudur diyoruz. Mef'ulün bi yani harfi cersiz mef'uldür. Efendim mef'ulün bi gayri sarih harfi cerli mef'uldür diyoruz. Örnekleri de burada vermiştik. İnşallah e, fiil fail uygunluğuna gelirsek e, fail arkadaşlar müzekkerse fiil de müzekker olmak zorunda, müzekker olmak zorunda.
Ama fiil her zaman tekil kalacak fiil cümlesinde. Fiil cümlesinde fiil her zaman tekil kalacak. Fail müzekkerse fiil müzekker tekil kalacak. Fail müennesse fiil müennes tekil kalacak. Fail ikil ve çoğul olsa da fiil hep tekil kalacak. Onun için. Peki ne zaman müzekker? Fail gerçek müennes olursa, gerçek, hakiki müennes olursa, şey, fail hakiki müzekker olursa fiil de müzekker gelmek zorunda. İşte ne gibi? Ee, işte erkek çiftçi, bakın burada. C erkek çiftçi. C'ye geldi. El, el müzeriyor erkek çiftçi. Çünkü erkek olunca fiil de müzekker gelecek. Fail ikil oluyor bakın, değişmiyor. Yine fiil tekil, müzekker tekil kalıyor. Fail çoğul oluyor, yine değişmiyor arkadaşlar. Bayan olsaydı bu el müzeri atı olsaydı fiil de mutlaka müennes tekil gelecekti. C et. Ve sonra C et de kalmaya devam edecekti. Bunlar da müennes yapsaydık. Efendim, sonraki derslerde görüşmek üzere. Hayırlı çalışmalar. Allah'tan başarılar temenni ederiz. Görüşmek üzere.